Merhaba, kanalıma hoş geldin. Bugün biraz elalem ne der çukurundan bahsedeceğim. Eminim bunu söylediğimde bile pek çoğunuz ne demek istediğimi çoktan anladı. Ama ben biraz bugün bu elalem ne der serüveninin ne zaman başladığından bahsetmek istiyorum. Biz daha çok küçükken, algımız yeni yeni otururken şöyle bir takım bize ait olmayan kimlikler edinmeye başlıyoruz. Yani ben daha kendimi deneyimleyemeden, kendimi tanıyamadan tepeden inme bir takım kimlikler edinmeye başlıyorum. Bu kimliklerin şekli doğduğun topluma, doğduğun aileye, doğduğun coğrafyaya ve kültüre göre böyle çok değişkenlik gösterebiliyor. Ama eğer böyle çok kapalı bir toplumda doğduysan böyle birazcık daha ataerkil kimlikler edinebiliyorsun. Mesela bizim toplumumuzda işte kadınların daha vefalı olması, işte kadınların daha şefkatli olması, işte ne bileyim erkeklerin daha çalışkan, daha akıllı olması gibi böyle bir takım kimlikler olabiliyor. O yüzden küçükken daha biz kendimizi deneyimleyemeden işte bu sahte kimlikleri edinmiş oluyoruz. Sahte kimliklerin içini doldurmaya çalışıyoruz. Çünkü bu sahte kimlikleri öyle bir benimsiyoruz ki sanki gerçekten evet ben buyum gibi hissettiğim için sürekli bana yüklenen kimliği doldurmaya çalışıyorum. Bana ne söylendiyse, diyelim ki çok vefalı kız dendi bana çocukken. Ben aslında çok da vefalı ve böyle çok da fedakar olmaya inanmıyorsam, yani aslında bu benim kendi alanımı tehdit ediyorsa bile çocukken aldıysam bu kimliği bir şekilde bana zarar verse de vefalı ve böyle fedakar olmaya çalışıyorum. Ne zaman bunu fark edersem, yani ne zaman aslında kendime ya ben gerçekten vefalı bir insan mıyım? Ve ben gerçekten vefalı bir insan olmak zorunda mıyım? Sorusunu sorup buna böyle gerçekten içten cevaplar almaya başladığında böyle birazcık daha bir şeyler dönüşmeye başlıyor. Şimdi biraz daha bu böyle sahte kimliklerin şeklini çizmek istiyorum. Yani sanki böyle sahte kimliklerimize böyle bir yuvarlak çiziyoruz. İçine oturuyoruz ve kendimize de gardiyan olarak el alemi alıyoruz. Kim bu el alem? Başta bize zaten bu sahte kimlikleri oluşturan insanlar. Bu el alemin de en büyük silahı bir şeyler söylemek. Bizim de en büyük korkumuz bizimle ilgili bir şeyler söylemeleri. Şimdi öyle bir hal alıyor ki, öyle bir kısır döngü alıyor ki zaten bana ait olmayan bir düzeneğin içinde bir korkuyla yaşamaya başlıyorum. Ya benle ilgili böyle derlerse, ya benle ilgili şunu söylerse. Ya bu öyle bir absürt hal alıyor ki kendimi yaşayacağıma, kendimin kim olduğunu bulacağıma, kendimi gerçekleştireceğime birdenbire o çemberin içinde bir hapishanede yaşamaya başlıyorum.
Biz şunu çok kaçırıyoruz. Biz bu hayata doğduk ve bir kimliği oluşturmaya geldik. Yani aslında kendimizi tanımaya ve kendimizi araştırmaya geldik. Bu böyle doğduğunuz gibi bulabileceğiniz, doğduğunuz gibi ortaya çıkacak bir şey değil. Zaten bunu yaşamaya ve bunu araştırmaya geliyoruz. Yani ben belki 28 yaşında vefalı bir insan olduğumu keşfedebilirim. Bunun benim gerçekliğim olduğunu keşfedebilirim. Ama bunun bana daha doğduğumda veriliyor olması tamamen sahte bir senaryodan ibaret bence. Ve bu işte kısır döngünün önüne geçmek için ne yapmak gerekiyor? Bence güzel bir gözlemci olmak gerekiyor. Ne demek istiyorum? Diyelim ki bir şey yaptın, bir hareket yaptın ve içinde böyle bir şeyler sıkışmaya başladı. Yani diyelim ki çok vefalı bir insansın. Birine karşı bir fedakarlık yaptın ve bu seni rahatsız etmeye başladı. Çünkü neden? Senin alanına girildi. Aslında diyelim kendin için ayırman gereken bir vakti fedakar olmak için, sırf bu sahte kimliği doldurmak için başka birine ayırmak durumunda kaldın diyelim ki. Bu seni rahatsız etmeye başladı. İşte o zaman insan kendine bir sormalı. Bu kimlik bana mı ait? Ya da diyelim ki bu kimlik bana 14 yaşımda aitti belki. Ben 14 yaşında böyle bir insandım. Ama geldim 29 yaşıma, ben hala böyle bir insan mıyım? Bu öyle bir durum ki, yani bu öyle bir süreç ki yaşam. Sürekli değişiyoruz. Yani bizim zaten kendi öz kimliklerimiz de değişiyor. O yüzden kendimizi zaten tanımak, böyle çok özen gösteren bir işken, bize ait olmayan kimlikleri taşımak gerçekten böyle hamallık gibi bir şey. Gerçekten bir hapishanede yaşamak gibi bir şey. O yüzden bu kimlikleri taşımak yerine en iyisi, en temelde insanın kendini yaşama çabası olmalı. Eğer böyle çok insanların seninle ilgili ne düşündüğünü kafana takıyorsan ve böyle bu senin için gerçekten az önce bahsettiğim gibi bir açık hava hapishanesi haline geldiyse şunu hatırlamanı isterim. Bir ağacı düşün. Bir ağaç bir müteahhit için belki bir inşaat engeli olabilir. Belki çok doğa seven için bir oksijen kaynağı olabilir, bir güzellik olabilir. Ya da bir kuş için bir yuva olabilir. Ama ağaç en temelde bir ağaçtır. İnsanlara farklı gözükebilir, her canlı için farklı yorumlanabilir. Ama ağaç, ağaç olmaya devam eder. Ağaçın hayatında hiçbir şey değişmez. İşte bu ağaç olabilmek lazım aslında. Yani ne olursa olsun dışarıdan insanlar seni nasıl görürse görsün, nasıl yorumlarsa yorumlasın. Sen sadece bu dünyaya var olmaya geldin. Umarım hep bunu hatırlarsın. Umarım bu video eğer böyle çok insanların seninle ilgili ne düşündüğünü kafana takıyorsan sana faydalı olmuştur. Eğer beni desteklemek istersen kanalıma abone olmanı isterim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Teşekkürler.